Arkadaşlar merhaba. Biz bugün Asel'le ne yapacağız? Ne demiştik Asel?
Bebekleri banyo yaptıracağız.
Evet, bakın Asel bebeklerini almış. Asel, ben de senin için banyo malzemelerini hazırladım kızım. Onları tek tek koyayım mı şimdi buraya?
Evet.
Aa, bebeklerin de çok güzelmiş Asel. Ne kadar tatlışlar.
Evet.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Asel'in bebeklerini banyo yapması için malzemeleri koyalım. Bir tane mor küvetimiz var. Çok da güzel, bakın işte böyle.
Evet, değil mi?
Evet. Banyo için başka ne gerekir kızım?
Tabii ki su.
Evet, başka? Şampuan.
Evet, köpek,
İşte senin için bir tane de civcivli şampuan getirdim. Al bakalım kızım.
köpekli şampuan alırsın.
Aa evet, köpük şampuanı da getirdim. Bebeklerini köpüklü köpüklü banyo yaptırırsın diye. Bir de bebeklerini bununla güzelce yıkarsın. Onlar bebeklerini yıkamak için.
Evet. Çok tatlış değil mi?
Evet. Asel, bebeklerin için banyoya su dökelim mi?
Evet.
İstersen sen dök kızım. Aa, ama bir şey unuttuk.
Tamam.
Bebeklerin elbiselerini çıkarmamız lazım önce. Değil mi?
O zaman çıkartalım.
Evet. Hadi çıkar bakalım anneciğim. Ondan sonra da sen onları banyonun içerisine koy. Suyu da dökeriz güzelce. <laughs> Asel bir tanesi çıkardı. Ne kadar güzel mayosu varmış. Pembe ve yeşil renkli.
Evet.
Çok tatlı bir bebekmiş bu. Bakalım onun da mayosu nasılmış. Çok güzel bu bebeğin mayosu. Asel, birisi esmer, diğeri sarışın. Ay çok güzel. Pembe ve sarı mayosu varmış bu bebeğin de. Onu da koyalım güzelce. Heh. Şimdi şampuan mı dökelim önce yoksa su mu?
Su.
Su mu dökelim? Peki. Dök bakalım anneciğim. Asel banyo için suyu da döksün.
Çok az.
Yardım edeyim mi sana kızım?
Evet.
Dur ben sana yardım edeyim. Dur. Dur anneciğim. Sen şampuan dökersin. Ben sana su dökeyim. Hop. <laughs> Şimdi sen de şampuanlarını dökebilirsin kızım. Tamam. Asel bak ben sana birini getirdim.
Oyuncak.
Bebeklerin için oyuncak şampuan ve vücut losyonu.
Evet.
Çu çu. Onları da atalım içerisine. İstersen köpük de dök kızım. Sonra da onları güzelce yıkamaya başla sen. Asel'in bebekleri içinde köpüklerini dökelim. Woohoo! Köpük köpük oldu banyo Asel.
Evet.
En sevdiğimiz.
Aa, elim köpüklendi.
Ay, <laughs> olsun, bir şey olmaz Asel. He, sen şunu yıkamadın ama kızım. Heh, bunu da güzelce yıka bakalım bebeklerini şimdi. Asel bebeklerini temizlesin. Bebekleri çok kirlendi Asel'in. <laughs> Esmer bebeğimizi yıkıyor Asel. Oh, mis gibi olacak. Ellerini de yıka. Ayaklarını da yıka. Tertemiz olsun. Asel tacın da çok tatlıymış. Kime benzedim biliyor musun? Minnie Mouse. <laughs> Minnie Mouse tacı takmışsın kızım. He? Tamam. Şimdi sarışın bebeğimizi yıkayabiliriz. Çünkü esmer bebeği yıkadı Asel. Sarışın bebeğimizi de yıkayalım. Oh, cup cup cup. Bebekler köpüklerle banyo yapmayı çok sever. Sen de seviyor musun kızım? Evet, Asel de çok sever. Oh, bakayım. Aa, bu ne işe yarıyor Asel? He?
Ondan su çıkıyor çünkü.
Aa, bakayım. Su çıkartıyor. Fışt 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 fışt. Çok güzel. Fışt fışt fışt. Hadi yıka bakalım kızım. Sonra da o suyla durularsın onları sen. Bornoz. Aa, ben bebeklere bir de bornoz getirmiştim Asel. Bak. Bir tanesininki bu. Diğerininki de bu. <laughs> Elbiselerini de buradan alalım, ıslanmasınlar. Bir de ne getirdim biliyor musun Asel?
Ne?
Banyo için civcikler. Hop, hop, hop. <laughs> Bir de bu küçük ayıcığı getirmiştim bakın.
Ne tatlı.
Evet. Bebekler onlarla oynasın diye şakacıktan. <laughs> Hadi bakalım güzelce banyo yapalım. Banyo yapmayı çok seviyoruz. Banyo yaparsak bütün mikroplarımızdan kurtuluruz çünkü, değil mi Asel?
Evet.
Harikasın kızım. <laughs> Evet. İkisi de tertemiz oldu. Şimdi bunları suyla durulayalım bence anneciğim.
Evet.
Hı hı. Bir bakalım, bir fıslat bakalım o su yeterli olacak mı? Pıs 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 pıs. Sen onu yaparken ben sana başka su da getireyim. Onunla da güzelce durularız, olur mu kızım?
Olur.
Tamam kızım. Fıç fıç fıç. Birazcık da esmer bebeğin saçlarındaki köpükleri çıkar kızım.
Tamam.
Evet. Hı. <laughs> Bakın. Köpükleri gerçekten gidiyor. <laughs> Ay çok güzelmiş. Çok eğlenceli bu küvetle oyun oynamak Asel.
Evet, ses çıkartıyor.
Fış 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 diye ses çıkartıyor. <laughs> İşte sana su getirdim. Önce esmer bebeğini bir durulayalım köpüklerinden. Hop.
İşte sen şimdi onu güzelce havlusuna sar ya da bornozunu giydir. He, sar bakalım kızım. He, işte oldu. Ay çok tatlı oldu Asel.
Evet.
Şimdi diğer sarışın bebeğini durulayalım. Hı. İşte mis gibi tertemiz oldu oyuncakların Aselciğim. Hop. Hop. Kafasını da bu tarafa getir. He. Tamam. Şimdi onu da bornozunu giydir güzelce. Şu küveti bir çekelim kenara. Aa, küvet ne kadar güzel oldu böyle köpük köpük. Çok güzel.
Evet.
Ama bebekler üşümesin diye artık onları banyodan çıkardık değil mi? Asel de banyoda çok fazla durmuyor zaten değil mi Aselciğim?
Evet. Evet.
Hı hı. Ay çok güzel oldular Asel. Sonra da ne yaparsın biliyor musun?
Ne yaparız?
Saçlarını kurutursun. Ben sana saç kurutma makinesi getirdim.
Evet.
Tatlış bir oyuncak. İşte sana saç kurutma makinesi bak. Işıklı. Hadi onlarla saçlarını kurut bakalım bebeklerini. Ah! Asel bebeklerinin saçlarını kurutuyor. He, ne kadar güzel şarkısı da çalıyor. Çok eğlenceli. <laughs> Tamam. Şimdi diğer bebeğimizi kurutalım. Tertemiz oldu kızım. Evet, bebeklerini de yıkadık arkadaşlar. Asel bebeklerini tertemiz yaptı. Banyo suyumuz da burada. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Evet, şimdi Asel kıyafetlerini giydirecek bebeklerine ve uyutacak değil mi?
Evet.
O zaman hoşça kal diyelim mi?
Evet. Hoşçakalın.
<laughs> Görüşürüz. <laughs> Ay suları damlıyor. Hmm, bu abur cuburların hepsini Asel'den gizlemem lazım arkadaşlar. Ona sadece haftada bir abur cubur şansı veriyorum. Başkası fazlası yasak. Çünkü dişleri çürür ve çok sağlıksız. Şimdi bunları nereye saklasam acaba? Hmm, şu çekmeceye saklasam olur. Çünkü burada abur cubur hiç saklamıyorum ben. Asel burada bulamaz. Hmm. Şöyle koyalım ve kapatalım. Hop. Asel bunları bulamaz. Abur cubur şeker yasak.
Demek annem ki abur cuburları buraya sakladı. <gasps> Sen görürsün anne. Hah, içeriye gitti. Şimdi sen görürsün anne. <laughs> Abur cuburları buraya koydu.
Bir sürü. Vay. Hemen alıp yemem gerek. Bir yere saklamak. Bunların hepsini almayacağım. Bir tane şeker alayım. Hangisini alsam, bunu mu? Yoksa bunu mu? Hangisini alsam? En sevdiğim renk şu pembe, onu alacağım. Gidip şaklana giyeceğim. Nereye saklansam? Hemen odama gideyim. Nereye saklansam odamda? Annemin en bulamadığı yer şurası. <laughs>
Oh be, abur cuburları da sakladım artık şimdi. İstediğim gibi rahat rahat oturabilirim de. Bu Asel nerede? Asel. Asel neredesin kızım? Asel. Aa, az önce buradaydı bu kız. Nereye gitti? Asel. Neredesin kızım? Odasının ışığı açık. Burada mı acaba? Ay yok, burada da değil. Nereye gitti acaba? Aa. Asel. Asel. Bu çekmecenin kapağı açık mı kalmış? Ben mi açık bıraktım acaba bu kapağı? Olamaz. Yoksa Asel gelip buradan abur cubur mu aldı? Bir yerlere saklanıp abur cubur yiyor olmasın sakın bu. Asel. Sakın abur cubur yiyorum deme bana. Dişlerin çürür kızım, çok sağlıksız. Burada yok. Neredesin Asel? Sakın yeme bak kızım. Ay burada mısın? Burada da yok. Asel, yoksa abinin odasında mısın? Asel. Asel yok. Burada da yok. E bu odanın ışığı neden açık peki? Ve neden her yer darmadağınık olmuş? Asel Toş, buralarda mısın? Kapının arkasından mı ses geldi? Yok, burada da değil ya. Nerede bu? Of, çok yoruldum seni aramaktan Asel. Öf.
Surprise!
İnanmıyorum kızım, ne yapıyorsun? Çık bakayım oradan çabuk, tahmin ettiğim gibi.
Hayır.
Almış şeker yiyorsun Asel. Şeker dişlerine çok sağlıksızdır.
Beni buradan alamaz.
Anneciğim dişlerin simsiyah olur. Çok sağlıksız olursun. Karnın ağrır. Hadi gel bakayım anneciğim, gel yavaş yavaş. Hadi lütfen. Hı? Nasıl girdin buraya sen ya? Hiç bulamıyorum seni buraya saklandığında. Ver bakayım bu şekeri bana. Ver. Seni gidi şapidik. <laughs> Hemen şimdi bu şekeri de yerine koyuyorum. Asel, ben sana demedim mi sadece haftada bir kez şeker yiyebilirsin diye. Gidip neden şeker alıyorsun? Daha bugün yedin zaten.
Ay sen canım çekti. Seni gizli gizli kapıdan bakıp gördüm. Nereye koyduğunu baktım. Sen içerideyken ben de yufa gidip sessiz sessiz aldım.
Şuna bakın, bir de itiraf ediyor arkadaşlar. Hemen şimdi bu şekeri de alıp yerine götürüyorum ve hepsini tekrar saklayacağım şimdi. Bu sefer bulamaması lazım arkadaşlar. Nereye saklasam bilemiyorum. Asel git bakayım bak babana çabuk. Hemen şimdi bu şekerleri saklayacağım ve sen hiç bulamayacaksın. Hı. Şimdi nereye saklasam arkadaşlar? Hepsini almam gerekiyor. Hmm, nereye saklasam? Kolay ama zor. Asel çabuk içeri git bakayım. Git oradan bakayım çabuk. Beni görmemen gerekiyor. Arkadaşlar kolay ama zor bir yere saklamam lazım. Asel oraya hiç bakmamalı. Hmm, buldum. Bu sandalyenin altına saklasam burada olduğunu hiç anlamaz bence. Çünkü ben hiç buralarda abur cubur saklamam. <laughs> Şöyle yapsam. Şunu da şöyle itsem. Hmm. Ay. Ay. Heh, işte oldu. Tamamdır. Artık Asel bence abur cubur bulamaz. Heh. Asel. Neyse artık bulamaz zaten. Gidip işlerimi halledeyim ben de.
Demek ki bebeğe sakladın anne. Hemen alayım, hemen gideyim. Çok sesliyim. Ama biraz sessiz ol. Yine hangisini alsam? Başka.
Asel.
Çabuk olmalıyım. Hemen. Bir şey al.
Asel. İşlerimi bitirdim. Asel'i şimdi hemen uyutmam gerekiyor. Asel hadi anneciğim uyku saati. E, Asel yok. Asel. Asel yine nereye saklandın kızım? Bulmuş olamaz değil mi arkadaşlar? Abur cuburları sakın bulmuş olmasın yine bu Asel. Neredesin Asel? Allah Allah. Arkadaşlar buldu mu acaba? Ha? Ne dersiniz? Bir bakacağım şimdi abur cuburlarım yerinde mi acaba? Hı. E yerindeler. Bulmuş olamaz ya. Of. Asel. Terledim Asel'i aramaktan. Biraz hava alayım.
Uh-oh.
İnanmıyorum sana. Asel ver bakayım şu abur cubur. Seni geri... İnanmıyorum Asel, dişlerin ne olmuş kızım? Gel çabuk buraya bakayım. Gel içeri. Eyvah. Arkadaşlar Asel'in dişlerine bakın.
Hmm.
Dişleri kapkara olmuş, çürümüş. Asel dişlerin ne hale geldi? Hemen dişlerini fırçalamamız lazım.
Anne dişleri çok ağrıyor.
Dişlerin çok ağrıyor değil mi? Nasıl konuşacaksın? Konuşamıyorsun. Arkadaşlar Asel'in dişlerinin tekrar bembeyaz olması için lütfen bu videoyu beğenin. Hemen videoya like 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 atın, tamam mı? Hatta abone olun. Asel çok üzgün.
Hmm.
Anneciğim gül dişlerini fırçalamamız lazım. Ne yaptın sen? İşte beni dinlemezsen böyle hep şeker yersen dişlerin çürür demiştim sana. Dur bakayım. Fırçanı alalım. Al bakalım kızım. Şuradan diş macununu da alalım.
Tavşan tavşan getireyim tavşan.
Evet. Gel bakalım Asel. Hop. Ay ay ay. Islat bakalım. Heh. Şimdi hemen dişlerini fırçala bakayım Aselciğim. Arkadaşlar bakalım siyah dişleri temiz olacak mı? Sizce olacak mı? Çok kötü oldu Asel'in dişleri ya. Uf. Hmm. Aşağı yukarı aşağı yukarı sağa sola yapmayı unutma kızım. Yuvarlayarak aşağı yukarı aşağı yukarı. Evet. Bitti mi kızım? Şimdi yıkayalım bakalım temiz olmuş mu? Gel bakalım. Yıka anneciğim. Gel. Gel gel gel. Hop. Şimdi şunu da yıkayalım. Diş fırçasını da yıkayalım. Hop. Bunu da yerine koyalım. Hı. Arkadaşlar bir iki üç diye sayınca Asel'in dişlerine bakacağım şimdi. Bakalım temiz olmuş mu? Evet Asel. bir, iki, üç. <gasps> Dişlerim parıl parıl olmuş Asel.
<laughs>
İnanmıyorum. Demek ki neymiş? Neymiş Aselciğim sen söyle.
Abur cubur yemek yasak yoksa dişimiz çürür.
Evet ve dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor değil mi anneciğim?
Evet.
Bütün yemeklerden sonra sabah, akşam hatta öğlen bile dişlerimizi fırçalamamız lazım. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Ama bir tane yiyebiliriz azıcık.
Haftada bir tane abur cubur en fazla, başka yemek yok.
Evet, sadece bir tane yiyebiliriz.
Evet. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.